Kamudaki bütün baz istasyonlarını indirdik. Hiçbir baz istasyonu kalmadı. Özel firmaların veyahut da özel mülklerin sözleşmesi devam edenler var. Onların sözleşmesinin bitmesi bekleniyor ama GSM operatörleri de bir taraftan insanlar diyor ki işte böyle sizin söylediğiniz gibi kirli, burası Sakarya Nehri kirli diyorlar. İşte buradan yapılan sulama neticesinde ürünler işte zehirli diyorlar. Ama bizim yapmış olduğumuz tahlillerde böyle bir şeye rastlamadık. Haziran ayı içerisinde yapmış olduğumuz operasyonlar ve elde etmiş olduğumuz neticeleri rakamsal olarak önce arz edeceğim. Haziran ayı içerisinde 3872 şahıs yakalanarak haklarında adli işlem yapılmış. Şüphelilerin adreslerinde ve araçlarında yapılan aramalarda 3420 adet uyuşturucu hap, 4 kilo 89 gram bonzai, 1 kilo 487 gram sentetik bonzai, 1 kilo 400 gram ağırlığında kağıda emilmiş sentetik bonzai, 250 gram sentetik bonzai ham maddesi, 170 mililitre bonzai ham maddesi, 736 gram esrar, 517 gram metamfetamin, 142 gram kokain, 10 kök sukun bitkisi, 20 kilo 681 gram sukun, 59 gram kenevir tohumu, 462 kök kenevir bitkisi, 20 gram amfetamin, 16 adet uyuşturucu kullanma aparatı, 85 kilogram açık tütün, 8 adet hassas terazi, 4242 sahte dolar, uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 65.590 TL nakit para ele geçirilmiştir. 436.480 adet dolu ve boş makaron, 3793 adet puro, 3614 adet paket sigara, 683 adet elektronik sigara, 375 adet sigara yakım malzemesi, 94 adet şişe alkol, 45 adet cep telefonu, 1 adet gümrük kaçağı otomobil, 4 adet kulaklık, 2 adet akıllı saat, 7 adet muhtelif kazı malzemesi, 1 adet sahte pasaport, 1 adet sahte ikametgah belgesi, 56.995 Türk lirası suçtan elde edildiği değerlendirilen para, 67 adet ruhsatsız tabanca, 44 adet kuru sıkı tabanca, 35 adet ruhsatsız tüfek, 975 adet mühimmat, 4 çalıntı oto, 5 çalıntı motosiklet. DAEŞ, PKK, KCK, FETÖ, PDY ve terörizmin finansmanına yönelik yapılan çalışmalarda da 20 kişi şüpheli yakalanmış. Göçmen kaçakçılığı kapsamında 4 organizatöre, 316 yabancı uyruklu şahsa idari ve adli işlem yapılmış, 4'ü ise tutuklanmıştır. Kumardan 12 şahsa adli ve idari işlem uygulanmış, 2 iş yeri geçici süreyle faaliyetten men edilmiş, 2 adet paramatik ve 5900 TL paraya el konulmuştur. Ayrıca çeşitli suçlardan aranan toplam 279 aranan şahıs yakalanmış. Yakalanan şahıslardan 368 şahıs 0-5 yıl kesinleşmiş hapis cezası, 39 şahsın 5-10 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, 18 şahsın 10 ile 20 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, 5 şahsın 20 yıl üzerinde kesinleşmiş hapis cezası olduğu tespit edilmiştir. Yapılan trafik denetimlerinde 214.407 araç ve sürücü denetlenmiş. Kural ihlali yapan ve eksikliği bulunan 34.114 araca yasal işlem yapılmış. 1588 araç trafikten men edilmiş. 641 adet sürücü belgesi alkol, uyuşturucu, drift, ceza puanı aşımı ve benzeri nedenlerden dolayı geri alınmıştır. Abartı egzozdan 199 araca, yüksek sesle müzik dinleyen 584 araca, hatalı parktan 2349 araca ceza işlem uygulanmış, 179 araç otoparka çekilmiştir. Toplam 97.615.172 TL trafik idari para cezası kesilmiştir. Ayrıca Sahil Güvenlik Komutanlığımızca yapılan çalışmalar çerçevesinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik 745 şahsa UYAP sorgulaması ve 669 yabancı uyruklu şahsa Interpol uygulaması yapılmıştır, sorgulaması yapılmıştır. 100 adet deniz aracı kontrol edilmiş. 3 adet balıkçı gemisinde bulunan 6300 litre yakıta ulusal marker ve ÖTV'siz yakıt denetimi yapılmış. Yasa dışı faaliyetler icra eden 20 şahsa yasal işlem ve toplam 14.272 TL idari para cezası uygulanmıştır. Yasa dışı su ürünleri avcılığı faaliyetlerinde kullanılan 500 balıkçı ağına el konulmuştur. Evet, rakamları verdik. Mücadelemiz devam ediyor. Mücadelemizin tamamı Sakaryalı hemşerilerimizin huzur içerisinde yaşayabilmeleri için bu gayret dün olduğu gibi bugün, bugünden sonra da devam edecektir. Ben tekrar Emniyet Jandarma, Sahil Güvenlik ve istihbarat birimlerimize teşekkür ediyorum. Yapıyorsa, yaparsa bunun gereğini yaparız. Yakalarsak zaten hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayacağımızı bizim tavrımızdan anlamışsınızdır bugüne kadarki duruşumuzdan.